Show Türk ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bizler sizler için Türkiye'yi ve dünyayı karış karış gezmeye devam eden bu yolculuğumuzda size bugün güzel ilçemiz Gaziemir'den sesleniyoruz. Efendim tabii ki İzmir deyince şöyle görüyorsunuz aslında ne demek istediğimizi. Yaşamalısınız, gelmelisiniz. Çıkın çıkın gelin edasıyla da programımıza başlayacağız. Biliyorsunuz ki bizler davetsiz misafirler ekipleri olarak aslında davet edilmediğimiz yerlere gitmeyi gerçekten çok seviyoruz. Şahane karşılanıyoruz, karşılandıkça daha da gaza geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız Ceren Hanım?
<laughs> İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle beni ve ekibimi burada en güzel bir şekilde ağırlamış olduğunuzdan dolayı sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İnanılmaz mutlu ettiniz bizi.
Siz de bizi çok mutlu ettiniz.
İyi ki çıkıp geldiniz.
<laughs> Şimdi önceliğimiz sizleri tanımak olsun. Burada ne gibi hizmetler yaptığımızdan da konuşmuş olalım. Güzel organizasyonlarımızla, güzel atmosferimizle nasıl bütünleştiriyormuşuz bir bakmış olalım. Ama öncesinde biz Ceren Hanım'ı kısaca tanıyalım.
Ben Ceren Kapı, iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Eşimle birlikte, çok teşekkür ederim. Eşimle birlikte başladık. Buranın işletmesini ben yapıyorum ama eşim de destek oluyor sağ olsun.
Hı hı.
43 yaşındayım.
Hiç göstermiyorsunuz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Aslında çok ticaret insanı değilim. Bir hayaldi, gerçekleştirdik.
Hı hı.
Daha küçüğünü düşünürken büyük bir konseptin içinde bulduk kendimizi.
Aslında işin mutfak kısmı dediğimiz bir arka platformda bizler sizlerle gerçekten çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Ve burada çok spesifik bir hikayeye değinmek istiyorum. Çünkü tamamen ticaret olarak değil aslında hem hayal diyelim hem de bir yerden bir nasip kapısı oldu işletmemiz bize.
Kesinlikle öyle.
Nasıl oldu? Bunun bir hikayesi var mı? Dinleyebilir miyiz?
Şöyle, eşimle ne zaman dışarıya çıksak, yemeğe gitsek ya da farklı bir mekanda bulunsak hep şunu dile getirirdik. Küçücük olsa bizim olsa, keşke bizim de böyle bir yerimiz olsa. Oldu. Evrene güzel mesaj göndermişiz ki gerçekleşti.
Evet.
Biz daha küçük bir yer hayal ederken 2019'un sonlarında burası önümüze çıktı ve biz yapar mıyız, yaparız, neden yapamayız derken bu yola çıktık.
Şu evlilik tekliflerine biraz değinelim mi? Yani genç kesimleri ve tüm hedef kitleleri şöyle bir ekran karşısına alalım. Aslında günümüzde şatapattan daha ziyade artık çok daha sade evlilik teklifleri moda haline geldi.
Kesinlikle öyle.
Yani baş başa gelebileceğimiz şu ışıkların, şu ağaçların, şu doğanın bütün atmosferini kullanabileceğimiz alanda çok da güzel bir teklif yapılabilir dediğimiz yerlerden bir tanesi de aslında burası.
Kesinlikle öyleyiz. Evet, çok güzel anlara tanıklık ediyoruz.
Burada peki yemek olarak ürün yelpazelerimizden de biraz bahsedecek olursak, en önde gelen spesiyallerimiz, hem içeceklerimiz hem yemeklerimiz nelerdir? Böyle bugün buraya geldiniz, bunu yemeden buradan asla gitmemelisiniz demiş olduğunuz bir spesiyelimiz.
<clears throat> İçecek olarak her türlü içeceği bulunduruyoruz. Yiyecek olarak da kesinlikle yamaç köfteyi yemeden ayrılmamalısınız.
Kendinize özel galiba anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Onun hemen akabinde söyleyebileceğim saç kavurmamız var.
Hı hı.
Saç kavurmayı da yemelisiniz. Sonrası zaten et, tavuk menü, köfte menülerimiz mevcut.
Hı hı.
Bu şekilde menülerimiz mevcut. Mezelerimiz güzeldir.
Ceren Hanım, öncelikle vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için ve bizlere ayırmış olduğunuz bu güzel vakit için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için çok mutlu oldum. Sizi ağırlamaktan çok mutluluk duydum.
Bizler de sizi tanıdığımız için gerçekten çok mutluyuz. Bizlere ve izleyenlerimize buradan neler söylemek istersiniz son olarak? Bir mesaj vermek isteseydiniz bu ne olurdu? Şu anda sizden bir mesaj bekliyorlar.
Şöyle, İzmir manzarası ayaklarımızın altında.
Yamaç Bahçe'de gerçekten çok sıcak bir atmosfer var. Hepsinden önemlisi ben insan ilişkisine çok önem veriyorum. Buyursunlar gelsinler. Başımızın üstünde her zaman yerleri var. Kendi mekanları gibi çıkıp çıkıp gelebilirler.
Çıkıp çıkıp gelin sevgili izleyenler. Sizler de bir kahve içip 40 yıl hatır bırakmak istiyorsanız gerçekten bu güzel işletmemizde bu hatırı tamamıyla sadakatimizi bırakabilirsiniz diyoruz ve bu atmosferin de keyfini çıkartın, bir akşam kahvesine herkese davet ediyoruz ve üzülerek bu noktada aslında röportajımızın sonuna geldik. Ceren Hanım'la birlikte sizlere çok keyifli bir yeni bölüm programı hazırladık. Ama burada bitmiyoruz. Gezmeye, eğlenmeye, bilgilendirmeye devam ettiğimiz bu süreçte sizler ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.